Tam Hocam hocam ben ben sen de oradan. Evet. Ben de Hazır Hı -hı. Çek. Hı -hı. Hı -hı. Çek, çek. Çek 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 çek. Hocam Bir dakika kızlar tamam erkekler bitti. Kızlardan senle sen ikiniz. Tamam, e, e, sonra e, sonra... Evet, Senle Hazır! hazır. Tamam. çek, hay, gel, çek, çek, çek. Bravo! Hadi. ayak tabanları buraya değiyor. Evet. Evet, hazır. Tabanı devir. Tabanı da değil ki güç alabilirsin. Yani biraz su kabını ortalayacak. Hadi Bey. Hadi Bey. Hadi Bey. Evet. Hadi. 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 Yeniler oku, koşarak geldik. Çek, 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 çek. Hadi, çek, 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 Tamam bu son sonra gidiyoruz. bu kadar ya, ya, ya. Başka şeyler o, ya, ya. Var, Ocak, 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 de var bak. Hocam Salih ben. Hocam Bu oyun bu oyun en sonunda güneş alanımız var. Yirmi 20 tane orada hazır var. O, orada o, bol bol oyun oynayabilirsiniz. Hocam oynayalım ya, ya, Tamam tadında işte tadında. Hazır. Çek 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 çek, çek. çek. bravo Her evet, tamam gel hadi Acil sinyal ver Görüşmek üzere çocuklar